E, Bostanlı Topçu e, restoranın açılışındayız ve e, Şahin Irmak ve Ersin Korkut e, sanatçı arkadaşımızla beraberiz. Şahin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz şükür, siz nasıl? Vallahi güzel, biz zaten müptelasıyız e, Topçu'nun. Hem İzmir'de, ben İzmirliyim. Çeşme'ye de zaten e, bayağı müdavimiyiz. Zafer e, ve bütün ailesi çok sevdiğimiz e, dostlarımız. Burada da bulunmak istedik, yani onların da mutlu gününde burada bulunmak istedik. Gayet güzel gidiyor. Ersin çok güzel çöp şişi yaptı.
Yapar.
Bayağı başarılıydı bu işte.
Çöp şiş, çöp şiş benden sorulur.
Siz de hoş geldiniz Ersin Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim. Dana etinden yaptık. Dördüncü şubemizi açtık.
Ama bir ara sen kuzu şiş diye bağırdın.
Bir ara kuzu şişe yanlış söylediler çocuklar.
Yanlış yönlendin. Evet.
Danaya çevirdim abicim.
Bir de ceketin yağı oldu.
Bir de ceketim yağ oldu artık. Ama canı sağ olsun. Dördüncü şubemizi açtık. Halka, millete hayırlı uğurlu olsun.
Bol kazançlar dileyelim. Sanata e, Şahin Bey yeni projeler var mı?
Yapacağız abi inşallah. Hazırlıyoruz şimdi yine televizyona bir şeyler.
Televizyon için mi yoksa dizi falan mı?
Evet, tele- televizyon için yapacağız şimdi bir şeyler. Herhalde böyle bir Mayıs sonu gibi falan yapacağız inşallah.
Yalnız mı yoksa Ersin Bey'le birlikte mi?
Ersin zaten şu an dizi yapıyor. Ve böyle bir on kişi yine bizim eski ekipten on kişilik bir şey yapacağız.
Süpersiniz. E,
Diyor e, işte reklam reklamlarını devam ediyor. Öyle çalışıyoruz abi. <laughs> Ekmek parası ne yapalım? Abi.
süpersiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah uzun ömürlü olursunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Kalbim Egenet T V için atıyor.
Kameraya eyvallah. Sağ olun.
<laughs>
Teşekkürler efendim. Başarılar diliyorum, sağ olun sizlere de. Bir daha söyleyeyim. Medya takibi. Tamam. Ne haber?
Amca.
Kemal ben.
Kemal mi?
Ersin Bey, bu benim kartım. Şahin Bey'e de vereyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeni yeni kanal.
Yeni kanal, İnternet T V'yim ben. Ee, kendim kurdum. Sana da vereyim.
Müsait olduğunda ben de senin telefonun var ya.
Var var, doğrudur. Abi ben ulaşmaya çalışıyorum, size ulaşamadım ya.
Bana, bana nasıl ulaşamıyor? Benim cebim var sende.
Var mı?
Var tabii canım.
Sıfır on Erhan abiye de aradım rehberden.
Bana ulaşmıyor, Erhan abiden ulaşırsın.